Nasıl yani ya? Ne yapıyorsun oğlum?
Ben bir şey yapmadım.
Allah Allah, bakayım. Kedi sever arkadaşlar, partimize hoş geldiniz. Herkesin bayramı kutlu olsun. Sabaha kadar dans. İlker'cim sen de oyna, oturma orada.
Bu cam niye açık? <laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun orada öyle?
Camın ölçüsünü alıyorum.
Camın ölçüsünü mü alıyorsun?
Sizce hangi emoji daha güzel? 1 mi? 2 mi? 3 mü? 4 mü? 5 mi? 6 mı? Yorumlara yazın. Niye durduk?
Ay çok da kaşındım ha.
Babacığım devam edin. Babacığım oyun oynuyorduk, nereye gidiyorsun? Sahip yine tuvalet kağıdı koymamış tuvalete. Ne yapalım? Ben de o zaman halıya silerim. Ay şimdi öğrendim bayrammış. İyi, gel buraya bayramlaşalım. Koku da nereden geliyor? Sen altına mı kaçırdın? Neyse boş ver. İyi hadi bayramlaşalım, gelsene.
Bayramda küskünler barışırmış. Barışın hadi.
Tamam sen benim büyüğümsün. Ver elini öpeyim ver.
Ben senin büyüğün müyüm?
Versene ya.
Ben senin nereden büyüğün oluyorum ya? Ben daha yavru kediyim.
Tamam işte ver elini öpeyim barışalım.
Ben barışmak istemiyorum arkadaşım.
Oy ne yapıyorsun be?
Çekilir misin? Elimi öpüyor musun, gagalıyor musun anlamadım zaten.
Gel de seninle bir bayramlaşalım.
Ha, bugün bayramdı değil mi? Eyvallah sahip, senin de bayramın mübarek olsun.
Birazcık duygusuz oldu, bir dakika.
Yo gayet duygulu oldu bence. Allah'ım! İyi yapma. İyi mi bırakır mısın? Bu nasıl bir bayramlaşma Allah aşkına ya? Anam!
Oho, bizimki hala uyuyor. Oğlum hadi kalk. Şşt, alo, bayram namazına gideceğiz hadi.
He sahip.
Bana bak.
5 dakika daha ya.
Bırak şimdi 5 dakikayı. Ezan okunuyor bak.
Nasıl? Ezan mı okunuyor? Yani ben duymuyorum. Nerede okunuyor? Ay bugün bayram. İçimde bitmeyen bir enerji var vallahi. Bu da neydi şimdi? Vallahi sahip bazen hiç çekilmez oluyorsun ha. Sahip şu benim pimpon. Yavaş, ne yapıyorsun? Kuyruğumu ısırdın. Neyse.
Ne yapıyorsun oğlum?
Pimpon topumu gördün mü acaba diye soracaktım ama.
Bir çekilir misin şuradan?
Aha, sonunda konuşan kedilerin yeni bölüm başlıyor. Acaba bir mısır mı patlatsam? Ya da reklamlarda patlatırım, boş ver şimdi. 300 500 300 500. Arkadaşlar Pati TV'de her hafta Konuşan Kedilerin yeni bölümü var. Eğer sen de Konuşan Kedilerin yeni bölümlerini izlemek istiyorsan videoya like atmayı unutma. Eve yeni aldıkları kedi bu olsa gerek. Merhaba canım. Tanışalım, benim adım Deli Cemil.
Deli Cemil mi?
Nasıl çıkaracağım ben bunu? İyi sahip, bir yardımcı ol. Oy!
Oy ne tatlı şeysin sen öyle. Gel seni de seveyim gel. Sevme canım. Çek elini dedim, sevme.
Oğlum ne yapıyorsun?
Sen tercihini yaptın, git onu sev.
Kızdın öyle ya, Allah Allah.
Beni de sevecekmiş.
Kızgın bir kedi.
Yaklaşma.
Gel bayramlaşalım gel.
Yürü git. Sen onlara hareket mi diyorsun be? Hareketi kralı bende. Bak bak. Sadece tekme sallamayla olmuyor bu işler. Önce rakibini ölçüp tartacaksın. Duyuyor musun beni? Sen beni dinlemiyorsun ki, ben gidiyorum. Babacım yaşasın, bayram geldi.
Yavaş bir tanem, yavaş oğlum. Ay.
Oy. Hangi bayramdı bu?
Oğlum iyi misin?
Kurban mıydı, Ramazan mıydı? Gözümden şimşek çıktı resmen. Neymiş efendim, bayram gelmiş de perdeler sökülüp yıkanacakmış.
Biraz acele eder misin tırmıkçım?
Ben olmasam kim sökecek acaba bu perdeleri? İğne olmadan doktorun elinden kurtuldum ama anam anam anam, bu hastaneden nasıl çıkacağım ya? Şu camdan mı acaba? Yok. Oraya zıplayamıyorum. Her taraf çok kaygan Allah'ım. Şu hastaneden bir kurtulayım. 3 tane fakir kediye bayramlık alacağım.
Ne oluyor acaba? Kutunun içinden tıkır tıkır sesler geliyor. Oy, yok, merak etmedim.
Çok merak ettiysen gel de içeriden bak. Gel gel.
Bir bırakır mısın?
Yok gel yakından bak.
Bırakır mısın beni?
Neler oluyormuş içeride, gel bakayım.
Hayır.
Allah Allah, bu da ne acaba bu ses? İyi, bacak kadar çocuktan çıkan sese bak Allah aşkına. Yalnız çocuğum, sen böyle hep bağırırsan seninle işimiz var ha. Annesi.
Geldim geldim.
Tamam tamam, annen geliyor, bağırma. Bak dana kardeş, deli Cemil'im ben diyorum, gelme üstüme.
Ben de deli danayım, ne olacak?
Senin deliliğin bana kaç yazar acaba?
Anam!
Koşun oğlum koşun. Sahip kavurma yiyor.
Kavurma mı dedin?
Eyvah, kola devrildi, kaçın kaçın. Pizza bu.
No, no, no.
İyi bir saniye. Ne olsun bir saniye. Zaten bir şey bırakmamışsın ki. Küçük bir lokma alacağım sadece.
Hadi oğlum çıkıyoruz.
Her bayram el öpmeye gitmeye mecbur muyuz sahip ya?
Birazdan Makbule teyzen gelir, ona da aynı şeyi söylersin.
Makbule teyze. Tamam canım, kalkıyorum.
Aşkım bütün ev kedilerine çip takılması gerekiyormuş, duydun mu?
Yalan haber o. Okuduğun her şeye inanma.
Sırf bu saldırgan halleri yüzünden eve yeni bir kedi alacağım, haberin olsun.
Eve yeni kedi mi alacaksın?
Evet, sevebileceğim bir kedi alacağım eve.
Hele be al hele. Seni o zaman bak nasıl parça pinçik ediyorum.
Yavaş, ne yapıyorsun?
Sahip bu senin ter kokunu var ya, ameliyathanede hastaları bayıltmak için kullansınlar vallahi. Sahip buradaymış.
Buradayım, gel gel, buraya çık gel.
Bayramda kedi akrabalarınızı ziyaret ederek onları mutlu edin. Bayramda dargın arkadaşınız varsa mutlaka barışın. Sahip seninle dargındık ya.
Tamam gel barışalım gel.
Barış, çok kolay oldu valla. Allah'ım bu nasıl bir güzellik böyle. Sahip, bu bize gelen teyzenin adı neydi?
Suzan ablanı mı diyorsun?
Bu kedinin sahibi Suzan abla mı?
Evet Suzan abla, ne oldu ki?
Sen o Suzan ablanın evinin açık adresini bana bir kağıda yazıp verir misin acaba?
Bu şarkı değil, bu şarkı da değil. Bakayım bu mu? Yok, bunun girişi de o değil. Bu mu? Allah Allah. Benim bir oynatma listem vardı. Şunu aşağı alalım. Benim şarkılarım da. Bak yine geldi ya.
Gidiyor kanka.
Takip etmeyin beni. Neyse bir an önce eve git. Oğlum takip etmeyin demedim mi beni?
Devam devam. Biz takip etmiyoruz ki biz.
Aynen takip falan etmiyoruz.
Ay ne
Kaç kanka
Kızıyorum ama.
oluyor be?
kaç. Kanka emin misin kapıyı açabileceğinden?
Birazcık bana güven, benim için çocuk oyuncağı. Hop. Açtım işte.
Peki sahip evde olmasın kanka?
Bakalım bakalım evde miymiş? İyi vallahi değil.
Ay şimdi çok heyecanlandım. Yaş mamaları al da gel kanka o zaman.
Tamam kanka hop. Alabildiğim kadar. Sen evde miydin sahip?
Hadi kimse görmeden aç şu kapıyı artık.
Aşkım ben de oyun oynamıyorum herhalde değil mi? Açmaya çalışıyorum herhalde. Oy.
Ağzın değil elin çalışsın Kemal.
Ama sen bana hiç yardımcı olmuyorsun ki. Böyle arkamdan vurursan nasıl açacağım ben kapıyı? Etrafa bakıyorsun değil mi?
Bakıyorum Kemal, aç şu kapıyı artık.
Oy tamam tamam.
Bak bak yine bizimki çöp kutusundan bir şeyler mi yiyor bakayım. Oğlum sen yine çöp kutusundan bir şeyler mi yiyorsun?
Yok canım. Ne yemesi? Kötü kokular geliyordu. Ona baktım.
Tırmık. Görmüyor musun sineği? Sineği yakala sineği.
Aa, vallahi sinek ha.
Sineği yakala.
İyi dur dur. Tamam. İyi ben onu yakalarım şimdi bir dakika. Bu sinek de çok hareketli canım. İyi bildiğin bana bale yaptırdı vallahi. Dur dur ama seni yakalayacağım bir dakika. Hop.
Yavrucuğum o fiş lazım diyorum bak. Sen güzel güzel verecek misin ben mi alayım yoksa?
Ama ben onunla oynuyordum sahip ya. Biraz daha oynayayım vereceğim söz. Gel bakayım. Evet bir gaz kokusu var. Benim de burnuma geliyor vallahi.
O zaman kurbağacık vereyim sana.
Daha kaçağın nereden olduğunu tespit etmedim. Bir dakika. Heh, iyi sahip gel. İyi sana bir şey göstereceğim. Çabuk gel. İyi, gelir misin? Ne oldu niye gelmiyorsun? İyi bak kapıyı kapa. İyi, aç kapıyı aç. İyi, çok önemli diyorum sana ya Allah aşkına bir gelir misin? Allah Allah aç şu kapıyı aç. İyi, vallahi sinirimi bozdun ha. Bir şey göstereceğim diyorum gel artık. Allah Allah bunu böyle sallayınca mama dökülmeyecek miydi bundan? Niye dökülmüyor, bozuldu mu yoksa? Heh sonunda döküldü. Bugün ortalık sakin. Şöyle usul usul çıkıp otoparkçı amcanın yemeklerine doğru gideyim bari. Şöyle kendimi yalıyormuşum gibi ortalığı da kesip. İyi tamam. Otoparkçı amca dedi ki kimse görmesin seni gelirken. Şöyle şu taraftan da kendimi çevirdim miydi gelsin babalar. Ben bu merdiven çıkma inme işini de bayağı iyi öğrendim ha.